Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi. Yine sizlerle beraber bir şeyler deneyeceğiz saçlarıma. Bu sefer çok meşhur olan şu pirinç suyuyla saç uzatma yöntemini deneyeceğiz. Ve bunu çok merak ediyordum. Ve hazır saç kremim bitmişken onun içine doldurup daha rahat bir şekilde gösteririm diye bunu bekledim.
Ne? Yok lan. Ben video izliyorum ya.
Suyumu hazırladım.
Video.
Pirinçleri yıkadım.
İnmiyor mu?
Ben ilk suyuyla yaptım. Bazıları pirincin ilk suyunu dökmüş, sonra pirinci tekrar yıkamış.
İnmesi lazım oğlum.
O suyu kullanmış.
İnternet yok mu?
Ama bence ilk suyla yapmak daha mantıklı. Çünkü daha beyaz bir su çıkıyor.
İnşallah iner ya.
Şöyle hemen suyu göstereyim. Şöyle bir bardak pirinç suyu. Herkes biliyor zaten pirinci yıkadıktan sonra pirinçte nasıl bir su çıktığını. Hazır. Bu da bitti dedim zaten. Şöyle <laughs> markasını göstermeyeyim. Şu saç kremim bitmişti. Bunun içine dolduracağım ben bunu. Şöyle doldurdum. Ağzına kadar içinde. Şimdi bunu saçlarıma sıkacağım. Sonra da şununla saçlarımın boy ölçüsünü alacağım. Bir hafta sonra tekrar geleceğim.
Şifre büyük harflerle bende olsun. Evet. Beleş. Mevzu üstüne bastım, bana şey çıktı. Tamam şuna bakayım. Ben biliyorum, izliyorum, sana şey diyorum. Beyler. Bağlantın koptu birader, bağlantın.
Her yere eşit miktarda uyguladım arkadaşlar.
Ne oldu lan?
Böyle saman gibi bir şey kokuyor. Ama yapacak bir şey yok.
Sen şarjda mı oynuyorsun?
Şimdi ölçümü alayım. Şunu indireyim.
Kalsana o zaman. Rush'ım.
Saçım da uzamış ha benim bayağı.
Aman aman bunlar ya.
Şu.
Pusucu bot.
Bak. Yok. Daha yukarıda. Tam. Dur kafamı dik tutayım. Heh. Evet. Saçlarım burama geliyor şu an. Şu an böyle. Bir hafta sonra bakalım nereye gelecek. Bu saçlarım burama geliyor. Süper. Şöyle. Gerçekten yani kandırmıyorum. Burama geliyor. Görüyorsunuz zaten. Şimdi ben bunu videolarda genellikle 5 saat falan beklemişler. Ben de 5 saat falan beklerim. Ve fön falan yaparım. Bunu kuruturum iyice diplerime girmesi için uğraşırım. Bakalım bir haftayı nasıl olacak? Evet, bir hafta sonradan merhaba. <laughs> Evet, saçlarım biraz morarmış olabilir.
Jeans Color'la biraz leylak rengini denedim. Mor yaptım. Evet, bir hafta oldu şimdi pirinç denememizin. Tişörtüm farklı. Şimdi saçlarımı ıslatıp o tişörtü giyeceğim. Bence uzadı. Zaten diplerinden de anlarsınız. Bu kadar değildi. Şuradaydı galiba. Baya yani 2 santim bence bir haftada uzattı diye düşünüyorum. Hemen tişörtü giyip gelelim. Bir dakika, sihir yapacağım. Ben geldim.
Aleykümselam.
Böyle ışınlanma güçlerim falan var benim. Ay, bu renk bana daha çok yakışıyor ha beyazdan.
M4 kaymalı VS'li.
Daha canlı gösteriyor beni. Evet, şimdi buradaydı. Bakalım ne kadar uzamış. Biraz <laughs> uzamış gibi.
Ekledim arkadaşlar.
Saçlarımı hemen bunun içine katıyorum. Zaten başından izlediniz. Şöyle benim <laughs> devrim döndü tabii, bir hafta geçti. Bunun içinde şimdi pirinç suyumuz var. Saçlarımı ıslatalım hemen. Saçlarımı taradım arkadaşlar. Şimdi nereye gelmiş bakalım. Evet. Saçım benim yanlış mı kesilmiş ya? Eğri mi duruyorum? Şöyle düz duruyorum. Aa, saçım burası daha çok uzamış. Aa, what the? Saçım orası daha çok uzamış. Anlamadım şu an. Evet. Bu kadar saçım uzamış arkadaşlar. Bir hafta sonunda. Şöyle farkı görüyorsunuz. Şurada. Kaç santim? Şurada, şunun altından hesaplayalım. Bu kadar. Düz durayım. Bu kadar saçım uzamış arkadaşlar. Şu kadar. Bir haftada. Harika bir şey. Süper bir şey hatta. Saçlarım wow. Bayağı uzamış. Ayrıca saçlarım da çoğaldı bence. Şurada görüyorsunuz minik minik saçlar çıktı. Şurada. Ve saçımı boyamama rağmen yani saçlarım sağlıklı. Bayağı iyi bir tarif gerçekten. Doğru söylüyorlarmış. Şimdi 5 saat bekleyeceğim yine. Sonra artık fön çekeceğim. Bir de parlaklığına falan bakarız. Sonra da video bitiyor. Evet arkadaşlar, saçımın son hali böyle. Bakalım kaç santim uzamış saçım. Hemen şöyle ölçelim. Nasıl ölçeceksem. Şuradan demiştik.
Buradan hizası diye. Şunu aşağı ineyim biraz. Şimdi şöyle bakalım. Oha. Kaç kaç? Bakın şuradan tutuyorum. Şu 1, 2, 5 mi? <laughs> 5 santim uzamış. Saçım gerçekten 5 santim uzamış mı? <gasps> Arkadaşlar görüyorsunuz. Şuradan tutuyorum. 5 santime yakın uzamış. 5 santime 4,5 santim, 5 santim gibi bir şey uzamış. Ve harika bir sonuç. Harika bir sonuç. Var ya, işi gücü bırakın. Gidin pirinç suyuyla saç uzatın. Ay böyle bir şey yok. Ama aşırı derecede saçımdaki moru akıttı bu arada. Şu an görüyorsunuz ki hiç mor şey yok. Boya yok. Şuralarımda kaldı. Boya akıtmak falan istiyorsanız da bence pirinç suyu yapın. Çünkü akıtıyor. Arkadaşlar şu an <laughs> testimiz başarılı oldu. 5 santim saç uzattık. Dile kolay, gerçekten şu kadar saç uzattık. 2 haftada galiba. 2 haftada. Bir hafta bir, bir hafta bir. 2 hafta bir buçuk. Bir haftada herhalde. İşte uzattık. Bir iki haftada 5 santim saç uzatmak ne ya? Ayda zaten 2 santim uzuyor. Şu kadar uzayacağı yerine bu kadar uzadı. Şu kadar daha fazla uzadı. Bence deneyin. Denemekten zarar gelmez. Evet, saçım yakından da canlılık konusunda da böyle oldu. Burası da böyle oldu. Saçımda boya olduğu için, cins color da saçı yıprattığı için biraz saçım o kadar tabii ki yumuş yumuş değil. Saçım normalde de yumuş yumuş değildi zaten. Saç maskelerini çok aşırı miktarda yaparsam yumuş yumuş oluyor. Saçı yumuşatma konusunda pek şey söyleyemem. Zaten nişasta suyu, onun suyu öyle derler pirinç suyuna. O ne kadar saç uzatabilir ki? Saç yumuşatabilir ki? Öyle yani. Sonuçtan aşırı memnunum. Saçım gerçekten uzamış. Vallahi helal olsun. Doğruymuş. Bu kadar arkadaşlar videom. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi gidin, deneyin. Denedikten sonra mutlaka yorumlarda bekliyorum. Hepinize öpüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür